Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma, videoma. Evet, bu videoyu şu an beni izleyen arkadaşım sizler için çekiyorum. Burç burç yorumlayacağım. 30 Eylül haftasının size mesajı ne? Kartlar hangi mesajı size veriyor? Bunu yorumlayacağım. Öncelikle Koç burcuyla başlıyorum. Başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kalp atmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Değerli arkadaşım, değerli dostum. Dilerseniz süper teşekkür satın alabilir. Katıl üyesi olursanız da kanalıma ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Dilerseniz her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresinden de bana ulaşabilir. Beni takip edebilirsiniz. E-mail adresim var. Dilerseniz oradan da bana ulaşabilirsiniz. Evet Koç burcu, şu an dinliyor musun beni? Evet, sizin kartınızı seçtim. Artık 30 Eylül haftası için her şey yolunda diyor. Başarının tadını çıkaracağın bir hafta olacak. Mutlusun, memnunsun, yüzün gülüyor bu hafta. Çünkü gelecekle ilgili, geleceğinle ilgili güzel bir haber alacaksın. İyi değerlendir Koç burcu bu haftayı. Evet Boğa burcu. 30 Eylül haftası için artık senin için adalet geliyor. Adalet mi istiyorsun? Bu adaleti sağlayacaksın. Özellikle belki gerçek anlamda bir mahkemeniz de olabilir. Bununla ilgili de olumlu bir netice alacaksınız. Belki de ilahi bir adalet bekleyişi içerisindesiniz. Size yapılanlardan dolayı o adalet zamanı da artık sağlanıyor. İlahi adalet sizin için geliyor. Evet İkizler Burcu. Şu an özellikle maddi konularla ilgili 30 Eylül haftasında bir sorunuz varsa bu sorunu çözeceksiniz. İkizler Burcu. Özellikle nasıl çözüldüğüne çok şaşıracaksınız. Bu maddi konularla ilgili ya da kariyer konularıyla ilgili kendinizi güvenli bir alanda hissedeceksiniz. Güvendiğiniz bir ortamda bulacaksınız. Maddi olarak kendinize güveneceksiniz. Evet Yengeç Burcu, sizin kartınız da gelsin. Özellikle bir hanımefendiden destek göreceksiniz sevgili Yengeç Burcu. Belki şu an güvenebileceğiniz hiç kimse olmayabilir. Belki yalnız mı hissediyorsunuz kendinizi? Bu hanımefendi sayesinde önemli bir konumda olan bir hanımefendi de olabilir. Bu kişi size görüşleriyle, tavsiyeleriyle aslında yol gösterecek ve güven sağlayacak. Ve bu kişiyle bir arkadaşlığınız başlayabilir. Evet Aslan Burcu.
Duygusal anlamda konuşmak istediğiniz ya da duygularınızı açamadığınız kişiyle görüşme zamanı diyor. Duygusal anlamda güzel bir bağlantı kurulacak. Belki de size hayran olan, aşık olan bu kişi size ulaşacak, kalbini açacak. Duygusal anlamda 30 Eylül haftasında mucizeler yaşayabilirsiniz. Evet Başak Burcu. Yeni fırsatlar kapınızı aralayacak, kapınızı çalacak. Ama bunun için sizin harekete geçmeniz gerekiyor. Eğer şu an beklemedeyseniz ya da niçin bekliyorsanız, belki de bir haber bekliyorsunuz ve bu haber sonrasında harekete geçmeyi düşünüyorsunuz. Bu haber geliyor ve arkasından da yeni fırsatlar geliyor. Bu haftayı iyi değerlendirin Başak Burcu 30 Eylül haftasını. Çünkü alacağınız haberler aslında sizin gözlerinizi açmanıza, uyanmanıza da neden olacak. Farklı bir pencereden bakacaksınız yaşamınıza. Evet Terazi Burcu, bu hafta yeni bir şeyler başlıyorsunuz. Belki yeni bir eğitime başlayacak, yeni bir kursa, yeni bir okula başlayacaksınız. Belki de yeni bir işe başlayacaksınız. Ama bu başlayacağınız yeni neyse, belki yeni bir yere taşınacaksınız. Sizin için mükemmel olacak. Her şey sizin istediğiniz gibi gelişecek inşallah sevgili Terazi Burcu. Yeni bir projeye dahi adım atabilirsiniz. Bu hafta yenilikler sizinle olacak. Evet Akrep Burcu, ihtiyacın olan sevgi ve şefkati bu hafta bulacaksın. Bu sevgi ve şefkat sayesinde aslında yaşamış olduğun, duygusal anlamda yaşamış olduğun sorunların inişler ve çıkışların da sonucuna ulaşıyorsun, şifalanıyorsun, seveceksin ve sevileceksin. Sevgili Akrep Burcu, özellikle bir hanımefendinin hayatınıza dokunuşuyla da iyileşeceksiniz, şifalanacaksınız. Evet Yay Burcu, umudunuzu asla yitirmemişsiniz. 30 Eylül haftasında da umudunuz tekrar yeşeriyor. Yeni bir fırsat size sunulacak. Bir hayalini gerçekleştireceksin aslında. 30 Eylül haftasında bir hayalin gerçekleşmek üzere. Zaten iyimsersiniz. Bu iyimserliğiniz sayesinde de aslında bu fırsatları da göreceksiniz. Manevi olarak çok yoğun duygular içerisinde olacağınız bir hafta olacak ve maneviyata da çok önem vereceksiniz bu hafta. Yani neyin hayalini kuruyorsanız sevgili Yay burcu, hayaliniz her an gerçekleşebilir ve hayatınız bir anda değişebilir.
Evet Oğlak Burcu, kendinize inanmışsınız, bu yolculuğa çıkmışsınız, bu yola çıkmışsınız. Bu yaşam yolunda cesaret edip ilerlemeye devam edeceksiniz. Belki durgunluk yaşadınız yaşamınızın bir bölümünde ya da şu anda da böyle bir şey yaşıyorsunuz ama harekete geçiyorsunuz 30 Eylül haftasıyla ve bir şeyler belirliyorsunuz. Bir amaç belirliyorsunuz ya da planınız var kafanızda, o planınızı hayata geçireceksiniz. Kendinize gerçekten inanıyorsunuz. Tamam, rakipleriniz çok fazla arkanızda ama bu rakiplerinize rağmen onları arkanızda, geride bırakacaksınız ve inandığınız yolda devam edeceksiniz. Bu hafta durdurulamıyorsun sevgili Oğlak Burcu. Evet, Kova Burcu 30 Eylül haftası için çok yükünüz var diyor. Yorulmuşsunuz diyor. Bir şeyleri çok fazla yüklenmişsiniz. Çok sorumlu kalmışsınız. Bu da sizi kapana kıstırmış, kendinizi mutsuz hissetmişsiniz diyor. Ama artık bu hafta itibariyle yükünüzü hafifleteceksiniz. Üzerinizdeki baskıdan kurtulacaksınız. Bu histen uzaklaşacaksınız ve kendiniz için bir şeyler yapacaksınız bu hafta. Ya da bir şeyler yapmanın yolunu bulacaksınız ve bir yol olduğunu göreceksiniz aslında. Önünüzde bir yol açılacak. Şu an belki de hiçbir yol yok diye düşündüğünüz bir anda mucizevi bir şekilde bir yol önünüzde açılıyor. Evet sevgili Balık Burcu, 30 Eylül haftası için artık hayalleri bırakıp gerçeklere uyanıyorsunuz. Bakış açınızı değiştiriyorsunuz artık sevgili Balık Burcu. Bakış açınızı değiştiriyorsunuz ve dünyanız değişiyor artık. Farklı açıdan bakacaksınız çevrenize ya da dünyayı. Bir şeyleri bırakacaksınız. Bırakmakta zorlandığınız bir olay, bir kişi, neyse bırakamadığınız, bağımlılık da olabilir. Onu bırakacaksınız. Bıraktıktan sonra zaten ya da fedakarlık yaptığınız bir durum da olabilir. Artık fedakarlık yapmayacaksınız. Bu duyguları bırakacaksınız ve sadece bu bakış açısıyla, farklı bir bakış açısıyla yeni bir yaşam sizleri bekliyor olacak. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın efendim. Videomu beğenmeyi, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın değerli dostum. İyi haftalar. Hoşça kalın.